Kesirlerle toplama ve çıkartma işlemi ikinci testin birinci sorusu. Aşağıda bir yemek masası ve masanın üzerine iki farklı şekilde serilmiş runner örtü verilmiştir. Runner örtünün uzunluğu 2 tam 1 bölü 2 metredir. Şekil 1'de runner örtünün masanın bir tarafından sarkan kısmının uzunluğu K metre, şekil 2'de ise L metredir. Runner örtü masanın her iki tarafından da aynı miktarda sarkıyor. Bu şu demek, burada K kadar bir sarkan miktar görüyoruz. Şurada da görmediğimiz bir kısım var. O gözükmüyor şu an. Aynı şekilde ön yüzünden L kadar sarkan bir miktar var. Arkada da bizim görmediğimiz yerde de L kadar sarkan bir örtü parçası vardır diyor. K ve L'nin toplamları soruluyor bu soruda. Öncelikle şekil 1'e bakalım. Runner örtünün tamamı, yani bizim bütünümüz kaç? 2 tam 1 bölü 2 metreydi. Şuraya yazalım 2 tam 1 bölü 2. 2 tam 1 bölü 2'den şu kısmı çıkartacağım. Şu kısmın uzunluğu zaten belli. Masanın bu uzunluğuna eşittir. Runner örtünün de bu kısmı. 2 tam 1 bölü 2'den 2 tam 3 bölü 10'u çıkartalım. Burada paydaları eşitlememiz lazım. Şurayı 5 ile genişletiyorum. Tam kısma dokunmuyorum. Aynen yazıyorum. 2 tam oldu. 5 bölü 10 eksi 2 tam 3 bölü 10. Buradan da 2 bölü 10 uzunluğunu bulacağız. Tam kısımları çıkarttım. 0 tam kaldı. 0 tamı yazmaya gerek yok. 5'ten 3 çıktı 2. Eşit olan paydalardan birisini yazıyorum. 2 bölü 10. Bunun anlamı şu. Şuradaki parçayla şurada gözükmeyen parçanın toplamı 2 bölü 10'dur. Yani bu bir parçanın uzunluğu kaç olmalıdır? 1 bölü 10 olmalıdır. Çünkü ikisi birbirine eşit. Bunun yarısı kadar olacak. 1 bölü 10'a eşittir diyeceğiz K uzunluğu için. Şekil 2'ye bakalım. Yine aynı şekilde runner'ın tamamından uzunluğundan şu kısmı çıkartacağım. Şu kısım masanın bu uzunluğuna eşit. 2 tam 1 bölü 2 idi runner'ın uzunluğu. Eksi 1 tam 7 bölü 10. Paydalarını eşitleyelim. Burayı 15 ile genişletiyorum. 2 tam 5 bölü 10 eksi 1 tam 7 bölü 10. Paydaları eşit ancak şurası 5, şurası 7 çıktığı için bu çıkartma işlemini şu haliyle yapamayacağım. Bileşik kesire çevireyim ben bunu. Şu ikisini çarpıyorum. 10 kere 2 20, 5 daha 25 bölü 10 eksi 10 ile 1'i çarpıyorum. 10, 7 ile topluyorum. 17 bölü 10. Buradan da 8 bölü 10 gelecektir. Buradaki parçayla arkadaki parçanın uzunlukları toplamı 8 bölü 10. Yani şu 8'i 2'ye böleceğim ben. Buraya 4'lük kısmı düşecek. 10'da 4'lük. Öbür tarafa da 10'da 4'lük kısmı düşecektir diyorum. Benden bunların toplamları isteniyor. K uzunluğu 1 bölü 10'a eşitti. L uzunluğu 4 bölü 10'a eşitti. Paydalarımız eşit. Eşit olan paydalardan birisini yazıyorum. Payları topluyorum. Cevabımız 5 bölü 10 çıkacaktır. C şıkkı.
İkinci soru. Aşağıda 6A sınıfındaki duvarın ölçüleri ve sınıf tahtasının duvardaki konumu görselde verilmiştir. Buna göre sınıf tahtasının en ve boy uzunlukları toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakalım, önce şu uzunluğu bulmaya çalışalım. Tahtanın şurasını bulalım. Bütünümüz ne kadar burada? Şurası sınıfın duvarı, şurası 4 metre. 4 metreden bu tahtanın solundaki ve sağındaki uzunlukların toplamını çıkartacağım. Yani şurası, tahtanın burası ve şu parçanın toplamı kaça eşit olacaktır? 4'e. 4 metreden şu iki parçanın toplamını çıkartacağım. 1 tam 1 bölü 2 metreymiş tahtanın sol tarafı artı 5 bölü 6 metre tahtanın sağ tarafındaki kısım. Paydalarını eşitleyelim. Burayı 3 ile genişleteceğim. 1 tam 3 bölü 6 artı 5 bölü 6 oldu. Burada tam kısmı olmadığı için bu tamı aynen buraya yazıyorum. 5 3 daha 8 bölü 6 oldu. Bu uzunluktan 4 metreden 1 tam 8 bölü 6'yı çıkartacağım. Şunu bileşik kesire çevirelim. 4 eksi 6 kere 1 6 8 daha 14 bölü 6. Paydasını işlemektense şöyle çıkartabiliyorduk. Şu ikisini çarpacağım. 6 kere 4 24. Çıkartma olduğu için 14'ü çıkartıyorum. 24'ten 14 çıktı. 10 bölü 6 gelecektir. Tahtanın enini bulmuş olduk. Eni n eşittir 10 bölü 6 metre. Şimdi aynı işlemi, benzer işlemi tahtanın yüksekliği içinde, boyu içinde bulmaya çalışalım. Bu sefer duvarımızın boyuna bakalım. Bütünümüz kaç metreymiş? 3 metre olduğu görülüyor. Önce şunu bir sileyim isterseniz. Şimdi duvarın boyuna bakalım. Şuradan şuraya duvarımızın boyu kaç metre? 3 metre. Bu 3 metreyi oluşturan parçalara bakalım. Birinci parça şu. Tahtanın boyu ve şurası. Bu 3 parçanın toplamı kaç metreye eşit olmak durumundadır? 3 metreye eşit olacak. Bilinen iki parçayı toplayıp 3 metreden çıkartalım. 1 tam 1 bölü 4 metre. Tahtanın üstünde kalan boşluk. Artı 7 bölü 8 metre var tahtanın altındaki boşluk. Payda eşitleyelim. Burayı 2 ile genişleteceğim. 1 tam 2 bölü 8 artı 7 bölü 8 eşittir. Bu bir tam aynen yazıyorum. 9 bölü 8. Bütünümüz olan 3 metreden 1 tam 8 bölü 9'u 9 bölü 8'i çıkartacağız. Bunu bileşik kesire çevrilmiş halini yazayım ben buraya. 8 kere 1 8 9 daha 17 bölü 8. Yine bunun paydasını eşitlemeden kısaca şöyle yapıyorduk. Şu ikisini çarpıyorum. 17'den çıkartacağım. 3 kere 8 24. 24'ten 17 çıktı. 7 bölü 8 bulunur. Tahtamızın boyu da 7 bölü 8 metre. Uzunluklarının toplamı isteniyor bizden.
10 bölü 6 artı 7 bölü 8. Paydalarını eşitleyelim. Şurayı 4 ile, şurayı 3 ile genişletelim. 40 bölü 24 artı 21 bölü 24. Paydalarımız eşitlendi. Eşit olan paydalardan birisini yazıyorum. Üstleri topluyorum. 61 bölü 24 cevabı bulunuyor. Doğru cevabımız Adana. Üçüncü soru. Yukarıda verilen kumaşın boyunu ölçmek için 3 cetvel görseldeki gibi konumlandırıldı. Buna göre kumaşın metre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi dikkat ederseniz kumaşın boyu 4 metreden küçük olacak ve şu iki cetvelin uzunluğunun toplamından da büyük olacak. Öncelikle ikinci ve üçüncü cetvelin uzunluklarının toplamlarını bulalım. Şuraya artı diyelim. Paydasını bileşik kesire çevireyim önce. 5 kere 1 5, 2 daha 7 bölü 5 artı 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 4. Paydalarını eşitleyelim. Burayı 4 ile genişletelim. Burayı 5 ile genişletelim. 28 bölü 20 artı 45 bölü 20. Bunları toplarsak 73 bölü 20 geldi. Bu cetvelin uzunluğu da 4 metre, yani 4 bölü 1 olarak düşünebilirim. Bunun da paydasını 20 yapmam için 20 ile genişletelim. Buranın uzunluğu da 80 bölü 20 metre geldi. O halde kumaşın uzunluğu 2 ve 3 numaralı cetvelin uzunlukları toplamı olan 73 bölü 20'den büyük olacak. Ancak 80 bölü 20'den de küçük olacak. Şimdi şıklara bakalım. Paydalarımızı 20 yapalım. Şunu 20 ile yapmam için 4 ile genişletiyorum. Burası 72 bölü 20 geldi ki bu istediğim aralıkta değil. Kumaşın boyu Adana olamayacak. Şunlara bakalım, olduğunu gösterelim. Bunu 5 ile genişletirsem 75 bölü 20 yapıyor. 75 bölü 20 bu aralığa denk geliyor. Bunu 4 ile genişletelim. Burası da 76 bölü 20 yine o aralığa denk geliyor. Bunu 2 ile genişletirsem 78 bölü 20 oluyor ve o aralığa denk geliyor. Doğru cevabımız Adana olacak. Dördüncü soru. Yüksekliği 288 cm olan depoya aşağıdaki gibi sarı ve kahverengi koliler üst üste hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Görseldeki sarı renk kolilerden 12 tane yerleştirilmiştir. Kahverengi bir kolinin yüksekliği sarı renk bir kolinin yüksekliğinin 3'te 2'si olduğuna göre üst üste kaç tane kahverengi koli yerleştirilmiştir? Öncelikle şu yüksekliği biz biliyoruz. Burasının 288 cm olduğu söylenmiş ve bu sarılardan da toplamda 12 adet kullanılmış. O zaman bir tanesinin yüksekliğini bulmam için 288'i 12'ye bölmeliyim. Burada 2 kere var 24.
24 santimetre. Bir tane sarı kutunun yüksekliği 24 santimetreymiş. Kahverengi kolinin yüksekliği bunun 3'te 2'siymiş. Yani 24'ün 3'te 2'sini bulmak için 24'ü 3'e böleceğim. Çıkan sonuç 8. 8 ile de 2'yi çarpacağım. 16 santimetre. Kahverengi kolinin bir ayrıtının bir kenarının uzunluğu 16 santimetreymiş. Kaç tane kahverengi koli olduğunu anlamam için de 288'i 16'ya bölmeliyim. Bir kere var. 2, 1, 128'de 8 kere var. Toplamda 18 tane kahverengi kolilerden yerleştirilmiştir. Doğru cevabımız Ceyhan. 5. soru. Yukarıda eş karelere ayrılmış A ve B şekillerinin ifade ettiği çıkarma işlemi gösterilmiştir. Bu çıkarma işleminin sonucunun 1/30 olması için B şeklinde kaç eş kare daha boyanmalıdır? Şimdi A'nın temsil ettiği kesir toplamda 2, 4, 6 parça var. 6'da 2. 2 bölü 6'dan kimi çıkartırsam cevabım 1 bölü 30 olur. Ben burada soru işaretleri bulmaya çalışıyorum. Şunun paydasını da 30'a getirirsek, yani 5 ile genişletirsem 10 bölü 30 eksi eşittir 1 bölü 30 olmasını istiyorum. Burada kaç tane kare var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Toplam burada 20 tane kare var. Bir kere benim sonucun bu çıkması için soru işaretli yerin kaç olması lazım? 9 bölü 30 olması gerekiyor. Ben bunu şimdi sadeleştirip ve genişletme işlemi uygulayarak paydasını 20 yapmaya çalışacağım. Neden? Çünkü B kutusu 20 tane parçaya ayrılmış. Öncelikle bunu sadeleştireyim. Her ikisini 3'e bölersem 3 bölü 10 olur. Bunu da 2 ile çarparsam 6 bölü 20 olur. Yani B şeklinde 6 tane kutucuğun, kareciğin boyanmış olması gerekiyor. Halihazırda bir tanesi boyalı. Toplam 6 tane boyalı olabilmesi için 5 tane daha boyamalıyım ben. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. 6. soru. Aşağıdaki şekil 1'de verilen çamaşır ipinin yüksekliği 2 tam 1 bölü 5 metredir. Yerden yüksekliği. Bu çamaşır ipini uzunluğu 2 bölü 3 metre olan kare şeklindeki bir havlu şekil 2'deki gibi asılmıştır. Havlu asıldığında ip esnememektedir diyor. Havlunun x metrelik kısmından bükülerek şekil 2'deki gibi mandalla ipe asılmış ve havlunun en alt kısmının yüksekliği 9 bölü 10 metre olmuştur. X kaçtır? Öncelikle şurayı bulalım. Bu ipe asılmış havlunun bizim gördüğümüz kısmın uzunluğunu bulalım şurası. Arkadaki x'liği de biz göremiyoruz. Şurayı bulmak için buranın tamamı ne kadardı? 1 tam 2 bölü 5 metreydi. 1 tam 2 bölü 5 metreden 1 tam 2 bölü 5 metreden 9 bölü 10 metreyi çıkartalım.
Öncelikle şunu bileşik kesire çevirelim. 5 kere 1 5, 2 daha 7 bölü 5, eksi 9 bölü 10. Payda eşitleyelim. Burayı 2 ile genişletelim. 14 bölü 10 eksi 9 bölü 10. Buradan da 5 bölü 10 gelecektir. Havlunun bizim gördüğümüz şu kısmının uzunluğu 5 bölü 10 metreydi. Havlunun bir uzunluğunu zaten 2 bölü 3 metre olduğunu biliyorum ben. 5 bölü 10'luk metresi buradaysa, 5 bölü 10 metresi buradaysa geriye kalan kısmı arkada olacaktır. O zaman havlunun bir kenarın uzunluğu olan 2 bölü 3'ten 5 bölü 10'u çıkartmalıyım. Paydasını eşitleyelim. 30 yapabiliriz bunları. Burayı 10'la, burayı 3 ile genişletelim. 20 bölü 30 eksi 15 bölü 30. Buradan da 5 bölü 30 cevabını bulacağız. Şıklarda 5 bölü 30 yok. 5 bölü 30'a eş olan, özdeş olan, denk olan kesiri bulmaya çalışalım. Şunu sadeleştireyim ben. 5 bölü 30 kesrini. Her ikisini de 5'e bölebilirim. Burayı 5'e bölersem 1, burayı 5'e bölersem 6 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı 1 bölü 6 olacak. 7. soru. Aşağıda duvara dayanmış bir merdiven verilmiştir. Merdiven basamak aralıkları eş olup 9 aralıklı ve 8 basamaklıdır. Merdivenin uzunluğu 36 metredir. Bu cümleye kadar şu bilgiyi bulabiliriz biz. Merdivende 9 tane aralık varsa her bir aralığın uzunluğunun 36 bölü 9 eşittir 4 metre olduğunu söyleyebilirim. Yani bu iki nokta arasındaki mesafe kaç metredir? 4 metredir. Merdivene çıkan Emir 6. basamağın L noktasına ulaştığı an merdiven kayarak şekil 2'deki konuma geliyor. BC uzunluğu verilmiş 55 bölü 3 metre. C noktasına, Emir C noktasına kaç metre uzaklıktadır diyor. Şimdi BC uzunluğu, C noktası şurada ortada bir yerde. Hani tam şu basamakların olduğu yere denk gelmiyor. İki tane basamağın ortasında bir yerde değil. Bu uzunluk ne kadar? 55 bölü 3 metreymiş. Benden istenilen şey ise L'den C'ye olan uzaklık. L ile C arasındaki mesafe şuraya istiyor benden. Az önce sorunun birinci bölümünde şunu bulmuştuk. Her bir aralık 4 metreydi. Burada 1, 2, 3 tane aralık var. Yani şurası kaç metre olacak? 12 metre olacak. Şöyle biraz daha şey yapalım. Şurası 12 metre. O zaman şunu yapmalıyım ben. 55 bölü 3 metreden 12 metreyi çıkartmalıyım. Paydalarını eşitleyelim. Burayı 3 ile genişletelim. 55 bölü 3 eksi 36 bölü 3.
Buradan da 19 bölü 3 cevabını bulacağız. 7. sorunun doğru cevabı Ceyhan. 8. soru. Merdivenin zemine temas eden ucu C noktasından kaç metre uzaklaşmıştır? Yani bizden istenilen şey C ve K arasındaki uzunluk ne kadardır diyor. Tamamı ne kadardı? Merdivenin tamamı 36 metreydi. B ve C arasındaki mesafe az önceki soruda zaten verildi. Burası da 55 bölü 3 metreydi. Yani bütünümüz olan 36 metreden şu kısmın uzunluğu olan 55 bölü 3'ü çıkartırsam K ve C arasındaki mesafeyi bulacağız. 36 eksi 55 bölü 3. Payda eşitleyebiliriz ya da eşitlemeden şu ikisini çarpacağım. 108. 108'den 55'i çıkartacağım. 3, burası kaç oldu? 5. 53 bölü 3 oldu. Şimdi şıklardan 53 bölü 3'e özdeş olanı bulmaya çalışalım. Bu zaten değil. Bu değil. Bu da değil. Şuna bakalım. Bunu bileşik kesire çevirelim. 3 kere 17 51. 2 daha 53 bölü 3 olacak. Doğru cevabımız Bursa olacak.